Dava süreci işte birlikte izledik Adıyaman'daki ilk duruşmaları, dört gün süren o, o zorlu süreci şey yaptık. Arkasından işte iki kişinin e, serbest bırakıldığı e, haberi e, biraz e, yüreğimize saplanan bir hançer gibi oldu. E, keyifler kaçtı, moraller bozuldu. Biz daha e, iddianamede ifade edilenden daha ağır şeyler beklerken, e, sanıklar adına daha olumsuz şeyler beklerken sanıklar adına daha olumlu şeyler oldu. Dolayısıyla biraz keyfimiz kaçtı doğrusunu söylemek gerekirse, ama şeyi yapmamak lazım, moralleri bozmamak lazım. E, haklı olduğumuzu biliyoruz. E, çocukların e, bu çocukların hayatını söndüren e, bu katillerin cezalandırılması gerektiğini biliyoruz. Adalet onu söyler, vicdan onu söyler, e, akıl onu söyler. Dolayısıyla e, Türk adaletinin de bunu er veya geç söyleyeceğinden e, eminiz. Ama bu süreç çok zor olacak, e, zorlu olacak. Biz de bu kamu vicdanını ayakta tutmak, e, bu çocukların, şampiyon meleklerin aslında sadece annelerin, babalarının, dedelerinin ailesi değil, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti insanının tümünün ailesi olduğunu, tümünün çocukları olduğunu, tümünün kardeşleri olduğunu, tümünün evlatları olduğunu e, haykırmak için buradayız ve e, hep burada kalacağız. Ne kadar gerekirse, ne kadar burada olmamız gerekiyorsa burada olacağız.